Günaydınlar. Bugün sizinle kahvaltı tabağımı paylaşmak istedim. Bu tabak özel bir tabak, onun için paylaşıyorum. Şimdi benim balkonumda, saksılarımda yetiştirdiğim balkon bahçe diye adlandırdığım bahçemde şöyle nanelerim var. Doğal nane bakın. Sapları böyle koyu renk. Ve pazılardan bu şekilde. Hatta tohuma kaçtı. Yeniledim onları aynı tohumdan. Yani aynı tohumdan yenilediğim için ata tohumuna dönmüş oldu. Ve büyümüş köklenmiş soğanlarımı diktiğim soğanlarım var. Bunlar C vitamini deposu. Ve gördüğünüz gibi dereotum var. Bunlar da kereviz yaprakları. Pazardan minicik kereviz almıştım. Onları diktim. Üstlerini kestim, diktim. Sonra kendi kendine filizlendiler. Böyle sürekli onlardan alıp yiyebiliyorum. Devam ediyoruz ve rokalarımız var. Bitmedi. Maydanozlarımız var böyle. Ve yanına peynir, zeytin, bir dilim ekmeğimiz ve kaynamakta olan yumurtamız var. Kahvaltıda olmazsa olmaz çayımızı, kahvaltının ilk çayı olduğu için biraz böyle açık tutmuş olduk. Bu şekilde. Afiyet olsun. Üzerlerine bunların şöyle hakiki zeytinyağı da dökmem gerekiyor. Görüşmek üzere.